Merhaba arkadaşlar. Bugün yazacağım programda kullanıcıdan iki sayı girmesini isteyeceğim ve bu girilen sayıları karşılaştırıp büyük olanı ekrana yazdırsın. Yazdırmasını isteyeceğim. Bunun için tabii iki tane değişkene ihtiyacımız var. Bunları sayı bir ve sayı iki diye iki değişken tanımlarsak bunların içine girilen sayıları atacağız. Cout komutumuzda kullanıcıdan sayı girmesini isteyeceğiz. Hangi sayı? Birinci sayı gir diye mesaj veriyorum. Ee, daha sonra bu girilen sayıyı girilen sayıyı hafızamıza alacağız. Girilen sayı neydi? Sayı biri istedik. Sayı birin içine atacağız. Sayı bir değişkenimizin içine aldık. E daha sonra ise aynısını sayı iki için de yapacağız. İkinci sayıyı giriniz. Girilen sayıyı sayı iki değişkenine atayın dedim. Şu an sayıları girdirdim. Hafızama aldım. Ee, eğer bunları karşılaştıracağız diye, biri birinden büyükse diye. Bunun için eğer yani C plus plus'ta if sayı bir büyüktür sayı iki ise kardeşim ne yap? Gel şuraya sen sayı biri yaz. Ve şöyle bir mesaj da yaz diyeyim. Büyük olan sayı diye. Büyük olan sayımız hangisi? Sayı bir. Bu durumda sayı bir büyük oluyor. Bu şekilde yazdırdık. Tabi bunu sayı ikinin büyük olma olasılığı için de karşılaşacağız. O yüzden bir tane de if kullanacağım. Hatta bunu else if else if olarak kullanayım. Eğer tam tersini yapalım. Küçüktür olma durumu da olabilir. Aynı şey. Sayı bir sayı ikiden küçükse sayı iki yazsın. Büyük olan o oluyor. Şöyle bir çalıştıralım. Birinci sayıyı gir demiş. beş girdim. İkinci sayı gir demiş. Büyük olan sayı altı demiş. Bir de birinci sayı büyük verelim. Doğru çalışıyor mu? İkinci sayımızda otuz beş verelim. Büyük olan sayı seksen beş. Gördüğünüz üzere program çalışıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.